Hurdacı ne yapar? En ufak parçayı bile değerlendirir. Sen orada bir tane vida görürsün, onu kullanmazsın, değerlendirmezsin. Ana ne işime yarar dersin ama hurdacılık zihniyetinden geliyor bu adamlar. O ufak vidayı dahi düşünürler. Bak bu ufak vida nedir? Mısır'daki çocukların Gazze'deki çocuklara denizden gönderdikleri yardım malzemeleri. Ya adam bunun için e, askeri bot çıkarıyor denize, Akdeniz'e. Bunları topluyor. Bunun için harcadığı yakıtı ve insan gücünü düşünsene. Bak bunu önemsemiyor. Diyor ki oraya kadar kardeşim bir tek gıda gidemez. Kimin öldüğü umurumda değil. Çünkü o çocuk büyüyecek, terörist olacak. Lütfen burada meseleyi sadece Gazze gibi değerlendirmeyelim. Yani diyalektiğimizin, analitik düşünmemizin gelişmesi gerektiği üzerinde duruyoruz. Teknofest yapılıyor. Dünyanın en büyük organizasyonu. Muazzam bir şey. Bununla ilgili daha fazla şey yapalım. Yani ya e, öğretimimizi, eğitimimizi, okuma bilincimizi, anlamamızı güçlendirelim. Coğrafyada sağlıklı bir şekilde kalabilmemiz için caydırıcı olamadığınız e, bir yerde sizin yani e, iktidar olmak istiyorsanız muktedir olmanız lazım. Muktedir olamayan birinin iktidar olabilme şansı söz konusu değildir. Nasrettin Hoca o yüzden önemlidir. Bindiğin, bin, binilen dalın kesilmesi bahsinden yola çıkılarak.